Arkadaşlar, birkaç gün önce telefon çaldım. Birisi kapıyı aç dedi. Biz de Dima'yla açtık. Orada bir bebek vardı. Bizim evimize girdi. Biz ondan bütün gün kurtulamadık. Sonra da elbisenin altında bir kağıt bulduk. Benim ruhumu kurtarın diyordu. Biz de şimdi düşünüyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Söyle bebeğim, nasıl yardım edebiliriz sana?
Ha, Eloş bak, televizyon açıldı. Bak Eloş, bizim bebeğimiz bir adamın elinde.
Ona bir şey yapıyor.
Sene bin dokuz yüz doksan dokuz. Çok eski Eloş.
Kaç yıl oluyor?
yirmi iki sene oluyor Eloş. Matematikten kaç aldın?
Full çektim.
Hadi canım oradan. <laughs> Adamın yüzü kapkara. Görünmüyor. Ve bebeğe bir şey yapıyor.
Bebeğe vudu yapıyor.
Bir şekilde ulaşmamız gerekiyor.
Nasıl ulaşacağız? Hiçbir bilgimiz yok ki o yerden. O ne? Dima, portal mı?
Herhalde oraya atladığımızda biz orada oluşacağız. E, Eloş, bizim oraya atlamamız gerekiyor şimdi.
Dima, o rakamlar ne?
Herhalde bir saat içinde hemen geri dönmemiz gerekecek. Çünkü o portal kapanacak ve biz orada sonsuza kadar kalacağız.
Yani sadece bir saatimiz var.
Yetişeceğiz Eloş, merak etme. Atlayalım hemen.
Dima, ben çok korkuyorum. Elimi tutar mısın?
Tamam Eloş. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Evet, adam buradaydı Eloş. Burası bu yer.
Dima, ama burası anaokulu.
Demek ki bebek burada yaşıyordu.
Çocuklar onunla oynuyordu. Bebişko, seni kurtaracağız. Evine geldik.
Evet, laneti kaldıracağız sonunda. Adam buraya bakıyordu. Bu bir kod.
Sanki Popit'e benziyor. Evet, bu Popit.
Evet, Popit üzerinde bir kod var.
E, Popit'i nereden bulacağız biz şimdi?
Ne bu acaba? Adam buraya bakıyordu. Bir şey anlamaya çalışıyordu. Ela, ayrılalım ve Popit'i bulmaya çalışalım. Sen buraya, ben buraya gideceğim.
Tamam.
Ha, ben de buldum.
Benimki daha güzel değil mi?
Ama benimki daha doğru. Bak.
Ay doğru, aynı seninki. Hadi kodu girelim.
Girelim. Giriyorum Eloş. Benziyor mu?
Evet, tam aynı girdin değil mi? Ama bir şey olmuyor değil mi?
Var var Ela bak.
Ay evet, işaret.
Wow, Eloş, bu bir koddur. Üçgen artı daire artı kare. Ne olabilir bu Ela?
Dima Dima, ben bu popiti ararken şişenin üzerinde bir tane daire görmüştüm. Ben ona bakayım, sen de kareyi bulmaya çalış.
Tamam tamam, hızlı olalım. Zamanımız bitiyor. Portal kapanacak. Oo arkadaşlar, bu müdür odası gerçekten. Fena değil. Burada bir şey yok herhalde. Hem de buraya bakalım. Burası banyo arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Burada bir şey yok. Kare bir şey arıyorum arkadaşlar. Aa, buldum. Kareye benziyor bu sabun. Ama yeşil değil. Aa, arkadaşlar buldum. Yeşil kare. Bu işte. Ela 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 ben buldum.
Arkadaşlar arkadaşlar, daire burada bir yerdeydi. Şimdi bulacağım. Arkadaşlar buldum daireyi. Dima Dima buldum. Dima Dima, ben sim buldum.
Ben de köpük buldum Eloş.
Herhalde bunları karıştırmamız gerekiyor.
Hadi çabuk karıştıralım o zaman.
Şimdi ben sim koyacağım. Ay çok güzel oluyor. Şimdi karıştıralım. Simli köpük çok güzel görünüyor.
Aa evet, çok güzel ama üçüncü madde ne olacak?
Heh, Dima evet, az kalsın onu da unutuyordum. Sen üçgeni bul, ben de bebeğimizi getireceğim.
Tamam.
Aha, buldum. Ela, üçgeni buldum. Çabuk gel buraya.
Ay Dima Dima, aferin sana. Ben de bebeğimizi getirdim.
Bu ne?
Bakayım. Ay, Dima Dima kokla, bu çok fena kokuyor.
Bu ne?
Hadi ekleyelim onu.
Tamam.
Ya çok güzel. Sapsarı oldu. Arkadaşlar rengi çok güzel oldu. Bir de güzel kokmaya da başladı.
Ama ama bir şey olmuyor.
Hadi karıştırdık. Bebeğimizi alalım. Bekleyelim. Hadi bebek, bekliyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu da gördünüz mü arkadaşlar?
Dima, Dima neredeyiz? Ne oluyor?
Ela, Ela, iyi misin?
İyiyim Dima ama neredeyiz?
Hatırlamıyorsun, biz anaokuldayız.
Aa hatırladım. Bebeği kurtardık mı?
Kurtardık, kurtardık. Ama şimdi hemen gitmemiz gerekiyor. Portal kapanıyor.
Şimdi bebeği burada mı bırakıyoruz yani?
Evet, evet, burada bırakalım.
Bebek, bebek, seni çok özleyeceğim. Senin için çok mutlu oldum. Şimdi yarın çocuklar gelip seninle oynayacak. Bay bay.
Hadi Ela, portal kapanıyor.
Koş, koş. Dima, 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 portal kapandı. Ne yapacağız şimdi? Biz sonsuza dek burada mı kalacağız?
Evet, kapandı ama yeni bir portal açıldı.
Ama o portal nereye bizi götürecek biliyor musun?
Yapacak bir şey yok Eloş, denemeliyiz. Başka şansımız var mı Eloş?
Hadi bakalım. Umarım kötü bir yere gitmeyiz. Bir,
Bir, iki, üç.